I don't mean to lump a group of people in a hive. I think I just met my dad in nineteen eighty-five. My dad, nineteen eighty-five. My father, nineteen eighty-five.
My baby, my baby, you're my baby, say it to me. Baby, my baby.
Ne dedin? Ne dedin?
Yekta!
Ne?
Saç bulundu.
Ne?
Saç bulundu tişörtüm. Uzun yani büyüdüğü için uzamıştır tabii saçları.
Ya uzamıştır tabii. Ya inatçı o, kestirmemiştir.
Kızım yaşıyor.
Yaşıyor tabii. Sen ne diyorsan o. Başından beri dediğin gibi.
Bulacağız kızımı.
Bulacağız.
Saç ver.
Mucize ya.
Lana Del Rey, how you get that way? How you get that way? I said, he loves my heart-shaped sunglasses. He loves the heart-shaped my ass is.
Koşarım peşinden sonunu bilmesem de. Yalvarsan fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çekmek mi zorunda?
Bunlar.
Bilmem.
Hı, bilmezsin tabii. Hayat devam ediyor.
Welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Eliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Pack a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state.
Ablana annem diyor.
Senin yüzünden soksaydın hançer göğsüme, verseydin beni ölüme, yine de kırmazdım böyle.
Saç Mercan'ın. Üstelik taze.
Ay çok komiksin ya. Gerçekten çok komiksin. Yüce Bey'in süper zeka seni.
I kept Walter White out of jail.
Neyse diyeceğimi dedim.
I lied for him. I conspired with him, and I made millions. If he hadn't walked into my office that day, Walter White would have been dead or behind bars within a month.
Sevmiyorum.
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere doyamadım hala.